İçinde bulunduğumuz süreç oldukça zor ve karmaşık. Herkesin merak ettiği şey yarın ne olacak? Yarının ne olacağını öngörebilmek için dünü ve bugünü iyi analiz etmeliyiz. Çünkü yarını dün ve bugün inşa ettiklerimizin üzerine kuracağız. Dün teknolojiye yaptığımız yatırımlar hayatımıza otomasyon, sensör, yapay zeka, nesnelerin interneti ve Endüstri 4.0 gibi kavramları getirdi. Bugün ise bir pandemiyle karşı karşıyayız. İnsanlar evlerinden çıkmakta tereddüt ediyor, işletmeler çalışanlarını iş yerine getirerek riske atmak yerine mümkün olduğu kadar evden veya uzaktan çalışmalarına izin veriyor. Yarın ise yeni normal denilen bir sürece başlayacağız. Dün hayatımıza giren insan faktörünü azaltan teknolojik yatırımlar hızlanacak. Yüz yüze hizmet almak, toplantı yapmak, eğitim almak hem ekonomik açıdan hem de zaman açısından bir lüks haline gelecektir. Fabrikalarda ve iş süreçlerinde daha fazla robot, iş yapış şekillerinde de daha fazla dijital bilgi, belge ve para transferleri olacaktır. Bir başka deyişle yarının fabrikaları karanlık olacaktır. Peki ben ne yapabilirim? Bu soruyu 3 farklı grup açısından cevaplandırabiliriz. Birincisi öğrenciler. Öğrenciler kendilerini dijital iş süreçlerinin neresinde görmek istiyorlarsa o kısım için geliştirebilirler. Bana göre yarının en önemli yetkinliklerinden birisi yazılım olacaktır. İkincisi iş insanları. İş dünyasında yarın konuşulacak en önemli sihirli sözcükler adaptasyon ve entegrasyon olacaktır. Bir işletmede bulunan makinelerin birbiriyle etkileşiminin de ötesine geçilecek, farklı işletmelerin birbiriyle etkileşiminin ve entegrasyonunun sağlanacağı bir süreç başlayacaktır. Üçüncüsü profesyonel çalışanlar. Yani bir işletmede mühendis, muhasebe yöneticisi, finans uzmanı gibi ünvanlar ile çalışanlar. İş yapış şekilleri önemli ölçüde dijitalleşeceği için bu süreçte değişime direnç yerine değişime adaptasyon öne çıkacaktır. Yeni normale hazırlanmak için dün belki erkendi, bugün tam zamanı ama yarın çok geç olacak. Sağlıcakla kalın.